Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Turkcell'in yeni yapmış olduğu hediye interneti nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Size bilgi vereceğim yani kısacası. Öncelikle BIP uygulamasına Turkcell numaranızla giriş yapmanız lazım. Mobil veriden giriş sağlar iseniz Turkcell kullanıcılar otomatik olarak giriyor zaten. Bu hediyeyi almanız için de öncelikle Turkcell olmanız gerekiyor. Daha sonra mesajlar, aramalar, keşfet yerine Sen Yap diye kanalının ismini yazın arkadaşlar. Daha sonra Sen Yap diye kanalı yazdıktan sonra kanalı takip edin. Takip ettiğinizi varsayalım. Daha sonra görevden gigabyte şansı ve haftanın görevi diyor. Bu haftanın görevi Turkcell Gaming kanalını, yani BIP kanalını takip etmeniz gerekiyor. 7 ile 13 Aralık tarihleri arasında. Eğer Turkcell Gaming kanalını takip ederseniz saatlik 1 GB veriyor. Eğer oyna paketi satın alırsanız 9 TL'lik, bu da günlük 2 GB veriyor. Turkcell Gaming kanalına gir, tıklayalım. Ben takip ettim mesela, bunu daha önceden takip etmişim. Bana vermezler büyük ihtimal veya da verebilirler de artık bilmiyorum. Tekrardan takip ettim mesela. Siz takip etmediyseniz size %100 zaten verir. Ben takip ettiğim için bana vermeyebilir. Size sadece bilgilendirmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi Turkcell Gaming kanalını takip ederseniz saatlik 1 GB, eğer oyna paketi satın alırsanız ise günlük 2 GB hediyenizi alabilirsiniz. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.